Şırnak'ta 461 üretici %70 hibeyle 4600 arı kovanı ve ekipmanıyla desteklendi.
Şırnak yaylalarıyla, doğasıyla, efendim florasıyla, faunasıyla bal üretimine en uygun illerden birisi.
Destekleme için yapılan törende konuşan Vali Birol Ekici, üreticilere yönelik teşviklerin süreceğini belirtti.
Ne destek istiyorsanız vereceğiz. Ankara'dan, Tarım Bakanlığı'ndan Sayın Vekilimiz, buradan biz, belediye başkanımız, Tarım İl Müdürümüz ne istiyorsanız, başka şehirlerde ne veriliyorsa biz o destekten daha fazlasını vermeye hazırız. Siz yeter ki üretin, siz yeter ki gayret gösterin.
İl Tarım ve Orman Müdürü Oktay Sezgin de sağlanan destekle bal üretiminin 100 ton artacağını söyledi.
Şırnak merkezde arı kovanlarını dağıtmayla beraber efendim inşallah 2025 yılında dağıtmış olduğumuz 4600 adet arı kovanıyla şehrimizde yaklaşık 100 ton bal üretimini daha arttırmış olacağız.
Şırnaklı arıcılara yönelik destek, Tarım ve Orman Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürlüğü, Valilik ve İl Özel İdaresi İşbirliği ile uygulanan Arıcılığı Geliştirme Projesi kapsamında yapıldı.